Artvinli T V ekranlarından herkese merhaba. Sokağın Nabzı programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün yine Artvin'de Artvin insanının sorunlarını dinliyoruz. Onlara ses, e, kulak veriyoruz. Herkese iyi seyirler dileriz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Yasemin Değirmenci.
Yasemin Hanım, Artvin'de bir kadın girişimci olarak e, işletmeniz var. İşletmenizden bahseder misiniz bize?
Ee, mobilya sektöründe çalışıyorum. Ev mobilyaları satıyorum. Ee, yatak odası, yemek odası, koltuk şeklinde. Ee, iki bin on altıda girdim bu işe. Çalıştığım yeri devir alarak başladım. Ee, Artvin'de e, ticaret yapmak gerçekten zor. Hele kadın ol- olunca biraz daha ikiye katlıyor bu zorluk ama e, insan inanınca başaramayacağı bir şey yok. E, çok şükür kaç sene oldu? Beş sene olacak neredeyse. E, getirdik buralara kadar. Devam ediyoruz.
Peki, e, siz, sizin gibi işte mobilya sektörü işletmecileri olsun, yani daha çok nasıl desem yeniden ev, ev kuranlar ya da evlenenler, işte düğün sezonu atlatıldı çünkü pandemi dönemine girildi. Biraz bu süreçte işte pandemi dönemindeki yaşadığınız sıkıntıları, zorlukları anlatabilir misiniz? Yani en çok zarar görenler aslında şey olmasa da, dışarıda küçük esnaf gibi görünmese de siz de büyük sıkıntılar içine girdiniz. Bundan biraz bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, e, pandemide zaten işlerimiz yüzde elli düştü bizim. Şimdi e, bazı sektörleri fazla etkiledi, kafe ve lokantaları fazla etkiledi ama biz onlar kadar etkilendik desem yalan olur. Yani biz yine açıktık sürekli. Sadece şu geçen e, ayki on yedi gün kapanmada tam kapattık. Onun dışında hafta sonları hariç sürekli açıktık. Yani e, en azından işte kiramızı çıkaracak kadar ya da işte bazı giderleri e, çözecek kadar e, satışlarımız oluyordu. Yani bir şekilde döndürerek buralara kadar geldik. Ha, sıkıştığımız noktada tabii şu e, kredilere başvurduk. Şu anda kredilerle e, ayakta duruyoruz. Umarım tek şeyim şu an şu saatten sonra hani e, temennim İnşallah şu yaz sezonunu bizim için e, sezon Mayıs'tan sonradır. Yani mobilya sektörü için Nisan Mayıs'tan sonradır. Umarım e, tam bir açılma olur da en azından geçmişteki şu bir yılki açığı kapatırız. Hızlı bir şekilde işimize devam ederiz.
Evet, yani e, evinin içinde değişiklik yapmayan insanlar büyük bir alışveriş yapmıyor. Yani çok sürekli de yapmıyorlar zaten bu alışverişi ya da tek tük parçalar alıyorlar ama sizin için önemli olan düğün sezonu. Çünkü o zaman ev, yeni evlenecek çiftler evlerine döşüyorlar e, ve tüm oturma grubundan salon takımına bir çok eşya alıyorlar. Geçen yıl düğün sezonunun e, böyle nasıl desem sakin geçmesi, insanların düğünlerini iptal etmesi nasıl?
Yani iptal olması tabii bizi etkiledi. Kötü etkiledi bizi.
Yani atıyorum yirmi tane düğün satışımız oluyorsa e, ona düştü, yediye düştü. Yani e, örnek veriyorum bunu tabii ki. E, kötü etkiledi, yüzde elli bizim de işlerimiz düştü. Zaten bizim sektörler işte e, düğün salonları, mobilya, perde, gelinlik, bunlar birbirine zincirleme bağlı sektörler zaten. Hepimiz etkilendik bundan. Ee, İnşallah bu sene bu açığı kapatmayı düşünüyoruz.
Var mı peki yani e, çünkü düğün sezonu yaklaştı.
Şöyle, geçen ay işte on yedi günlük kapanmada, e, kapanmadan birkaç gün önce böyle bir hareketlilik hissettik piyasada. Sevindik işler açılıyor diye. Sonra kapanmaya denk geldi. Kapanmadan sonra da yine e, hafif bir hareketlilik başladı. E, yine piyasa hareketli şu anda yani ama bizi en çok etkileyen, Artvin'de e, ticaret yapan biri olarak şunu söyleyeyim. Bizi en çok etkileyen aslında insanların e, düğününün ya da ev alıp eşya almaması değil, düğününün olmaması değil, dışarıdan alışveriş bizi çok daha fazla etkiliyor.
Dışarıdan alışveriş.
Yani e, birçok insan e, geçen sene düğününü iptal eden birçok insan bu sene düğün yapmaya karar verdi. Fakat Rize, Trabzon'u daha çok tercih ediyorlar ya da büyük markaları tercih ediyorlar. E, ben bir mobilyacı olarak, mobilya sektöründe yıllardır çalışan ve bu işin İnegöl'deki mutfağını bilen biri olarak şunu söyleyeyim. Mesela büyük markalara, Doğutaş örnek veriyorum, yani isim veriyorum ama ya da işte Enza gibi markalara Artvin'den çok fazla giden var. Fakat e, bilmedikleri bir şey var. Mesela e, İnegöl'de fuarlarda gezerken firmalar, bizim çalıştığımız koltuk firmaları, e, bu firmalara koltuk yaptıklarını söyleyerek işte etiketlerini e, koyarak bu koltuğu siz de alın, siz de satarsınız gibi e, bize de şeyde önerilerde bulunuyorlar. Hani bu, bu firmaya bu koltuğu yapıyoruz, size de verelim, siz de etiket koymadan satın gibi önerilerde bulundukları için ben hani bu işin mutfağını bildiğim için aslında hani markayla bizim malımızın arasında çok büyük bir fark olmadığını ben çok iyi biliyorum ama ne yazık ki tüketici bilmiyor. Bu noktada keşke hani e, Artvin'in gelişmesini istiyorsak eğer paranın Artvin'de kalması lazım. Birbirimizden alışveriş yapmamız lazım ki yaşadığımız yeri daha güzel hale getirebilelim. Biz bu noktada büyüyemiyoruz işte.
Peki Yasemin Hanım, siz e, az önce de dediğimiz gibi kadın girişimci olarak öncelikle e, Çayağzı mevkinde, Çayağzı yerleşkesinin orada çalışmaya başladınız. Daha sonra Artvin'in çarşısında dükkanınızı açtınız ve bir süre geçtikten sonra bu dükkanı da genişlettiniz hatta. Ve şimdi ikinci şubenizi açtınız. Bundan da bahsedelim. Hem e, insanlarımız öğrensin. Artvin'de değil ama Ardahan'da açtınız bu şubenizde.
Evet, Ardahan'da açtım. Ardahan'da açmamın sebebi e, gezmek için oraya gitmiştim. Orada e, Yeni yeni yapılaşmanın ve insanların e, yeni yeni modernleştiğini fark ettim. E, yani belki de orada belli ihtiyaçlar olmadığı için oradaki insanlar da hani farklı arayışlara girip yine e, sahile doğru ya da Erzurum tarafına doğru alışverişe gidiyorlardı. Hani bu hizmeti e, bizim konseptimiz e, belli markalara göre biraz daha farklı. Bu konsepti oraya götürüp taşıyıp orada e, bir mağaza açıp onlara bu konuda hizmet vermeyi yapabilir miyim diye düşündüm. E, sonrasında işte e, Artvin'e oranla orada daha büyük mağazaların olması ve kiraların da buraya oranla orada daha uygun olduğu dikkatimi çekti. O yüzden hiç düşünmeden, bir de babamın memleketi zaten. Hani orada bir e, hizmet yapalım dedik. Öyle bir girişimde bulunduk. Umarım iyi olur. İnşallah iyi olur. İşte tam sezona girerken orası da e, rağbet gördü. Orada da müşteri ilgi gösteriyor mağazaya. Bakalım ne olacak? İnşallah iyi olur.
Yani ha- öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Ee, bir diğeri de yani e, bu tür işletmelerin açılması aslında yereldeki istihdam için de çok önemli. Yani bir kadın olarak bunu e, daha çok farkındasınızdır zaten.
Bir de şöyle diyeyim. Karadeniz'de e, mobilya sektöründe mobilya işini yapan iki bayandan bir tanesiyim. Yani bizim sektörümüzde ağırlıklı olarak erkekler çalışıyor. Mobilya sektörü bayanların çok tercih ettiği bir sektör değil. Dediğim gibi Karadeniz'in iki bayanından biriyim. Bir, diğeri de yine Arhavi'de. Artvin yani.
Peki Yasemin Hanım, son olarak e, sizden yani böyle giriş e, kadınlar için girişimcilik için önerilerinizi alabilir miyiz?
Evet, önerilerim de bir kere korkmasınlar, cesur olsunlar. Ee, korkmasınlar, cesur olsunlar, ee, inansınlar. İnanmak başarmanın yarısıdır derler. Gerçekten doğru. Ee, insan istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey yok.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Artvin'de yerel market, Kültür Market. Zengin ürün çeşitliliğiyle ve her bütçeye uygun fiyat avantajlarıyla Artvin halkının hizmetinde. Kaliteli ürünlerimiz Kültür Market güvencesiyle daima siz değerli müşterilerimize sunulmaktadır. Kültür Market, Ceyhun Yılmaz. Adres Çarşı Mahallesi, Sabit Osman Avcı Caddesi, Kültür Sokak. Telefon sıfır beş yüz kırk iki üç yüz otuz bir altmış yedi seksen dört Artvin.
Ayşegül Hanım merhaba.
Merhabalar.
Ee, biz sizi tanıyoruz ama izleyicilerimiz de sizi tanısınlar. Artvin dışında bizi izleyenler de var.
Evet. Ee, biz iki bin yılında Suzan Gelinlik olarak açtık. Ablam Suzan Gelinlik olarak bu iş yerimizi açtık. Ee, iki şubemiz vardı. Şu anda bir şubemiz var. Ablam otuz senelik dikiş öğretmeni halk eğitimde emekli oldu. Şimdi gene devam ediyor. Ben de beraber ortak olarak çalışıyoruz.
Peki Ayşegül Hanım, biliyorsunuz bir yıl aşkındır pandemi süreci içindeyiz. Evet, geçen yıl Mart ayının on üçünden itibaren, yani ortasından itibaren bu döneme girildi, pandemi sürecine girildi. İnsanlar düğünlerini iptal ettiler, gelinlik siparişlerini de iptal ettiler bu nedenden dolayı. Bu bir yılı aşkın süre, ya sadece burada gelinlik olarak da evet, evet abiye şeyiniz de var.
Ve abiye bizim kına kıyafetleri, gelinlik, damatlık ve abiye. Bizim e, alanımız o.
Gelinliklerini iptal etti, yani gelinler, damatlar gelinliklerini, damatlıklarını iptal ettirdikleri gibi belki de abiye kıyafet konusunda da insanların alma ihtiyacı kalmadı. Çünkü düğünler gerçekleşmedi, iptal edildi. Nasıl?
Evet ama şöyle bir şey var. Ee, geçen yazın iki bin yirmi güzeldi. Çok güzeldi. Mesela bir önceki yılın hemen hemen üç katı iş oldu. Ha neden mi? Belki dışarıya gidemediler. Çünkü Artvin nasıl? Artvin insanımız daha çok dışarıyı seviyor. Rize'ye gidiyor. Mobilya da öyle. Rize'ye gidince, Ankara'ya gidince oradan gelinliğini de alıyor. Ama geçen yıl belki de hastalıktan dolayı mı bilmiyorum. Bir önceki senenin nereden baksan iki katı, üç katı iş oldu. Zaten biz e, yirmi birinci yılımız. Ve güzel zaten, bilen biliyor bizi. Yani çok kötü değildi. Ama ne oldu? Şu son iki ay, iki üç aydır biraz daha sıkıntı var. Çünkü kapandığımız için yirmi gün hemen hemen tam işler açıldığında Ramazan'da o bizi biraz daha yordu.
Peki, e,
Sadece bizi değil, bütün esnafı yordu. Artvin değil, bütün Türkiye yani.
peki bu sezonda, yani önümüzde düğün sezonu var. Henüz e, hiçbir şey belli değil. Belki tekrar kapanma olabilir ya da düğünler iptal edilebilir ama insanlar geliyor mu? Talep var mı?
Tabii ki ya çok var. Zaten Ramazan ilk haftası çok güzeldi. Ee, hazır başlamıştı siparişlerimiz. Ama kapanınca durdu. Hatta şöyle bir şey var. Biz evdeyken bile ben ölçüyle ölçü aldım yani. Eve gelmedi müşteri ama telefonla üç dört beş sipariş aldım. Çok şükür.
Peki siz e, de, az önce söylediğim gibi sadece gelinlik ve damatlık üzerine hizmet vermiyorsunuz.
Abiye de var.
E, bir yandan dikiş de
Dikiş şöyle, yani kendimiz dikmiyoruz ama tadilat işi yapıyoruz. Abiye de orijinal tadilat yapıyorum. Dışarıdan alıyorum.
Orijinal tadilat ya da işte herhangi kıyafet tadilatı ama yazın çok alamıyoruz. Yazın sadece ağırlığımız gelinlik. İşte kendi abiye sattığım abiyelerin e, tadilat gerekiyorsa onları yapıyorum. Ya dışarıdan çok alma şansım olmuyor, yetiştiremiyoruz zaten.
Bize biraz da modellerinizden bahsedebilir misiniz?
Ya modeller gelinlik modellerinden.
Abiye, gelinlik, işte e, bindallı.
Evet, bu sene e, Bindallı'ya çünkü ağırlık verildi. Pandemi olarak düşünmedik. Çünkü insanlar e, saatten yararlanmak istiyorlar. Şimdi önceden kınayla düğün e, beraber oluyordu. Ama şimdi ne yapıldı? Kına ayrı bir saat, e, bir saat düğün olunca biz de ne yaptık? Kınaya da ağırlık verdik. Yani bir sektör çünkü. Yani batıda öyle. Artvin'de çok değil ama, e, Karadeniz'de çok yaygın değil ama Batı'da e, kına başka bir sektör. Biz de ne yaptık? E, ağırlık verdik. Bir sürü modele girdik. Ya umutluyuz yani. Çünkü ticaret umut işi zaten.
Evet, az önce az önce inceledik.
Cesaret işi yani.
Farklı modelleriniz de var bindallı'da.
Evet, değişik modeller getirdik. Hint işi falan. Yani işte ne bileyim yöresel, her türlü yöreye ait. E, mesela elimizde olan kırmızı Hint modelini zaten hep talep ediliyordu. Sürekli soruyordular. O modelin aynısının koyu rengi de var, laciverti de var. Onu da getirdik. Ne bileyim bir sürü modele girdik. İnşallah bu sene güzel olacak. Öyle düşünüyoruz.
Yani yeni sezona hazırlık.
Hastalığı hiç düşünmüyoruz yani tabii. Hiç hastalığı düşünmüyoruz zaten. İnsanlar da bir buçuk yıldır yoruldu. E, düğün ne kadar ertelenebilir? Nikahlar oldu, memur insanlar var, il dışı, il içi tayinler var. Onun için yani biz umutluyuz, bakacağız yani.
Artık tesettür
Güzel geliyor çünkü. Müşteri talebi güzel şu anda.
artık tesettür gelinliklerde de model olarak ağırlık verildi.
Tabii ki yani zaten tesettür e, Artvin'de çok yaygın değil tabii ama ilçelerimiz var. Özellikle Yusufeli. E, daha çok talep ediyor.
Eskiden yine böyle açık gelinlikler üzerine bolero tarzı şeyler giyilerek
Aynen, volere veriyorduk ama şu anda volere olayı kalktı. Bitişik beraber güzel modeller oldu. İnşallah bu sene güzel girdik yine. Her sene olduğu gibi. Zaten e, Suzan Gelin'i Artvin zaten biliyor. Ama ilçeler zaten daha güzel geliyor. İnşallah daha güzel şeyler olacak.
sizi genellikle e, yani pandemiden de ziyade dışarıya gidip sat.
Evet, zaten diğer şeyde de söylemiştim. Yani bizi daha çok e, şöyle dışarıya kayma var. Rize'ye kayma var, Trabzon'a kayma var. Ama sonuçta benim kendi çalıştığım, İzmir'le çalışıyoruz biz. Çalıştığım firmalar aynısını Trabzon'a da veriyor. Aynısını Rize'ye de veriyor. Yani e, yani gidip ha nedir belki gezmek için gidiyor olabilir gençlerimiz. Ama sonuçta bizde de aynaları var.
Peki rastladınız mı hiç hani si- sizin elinizde olan bir modelin dışarıdan alındığına?
Alınıp mesela kuaförde pişti olan müşterilerimiz var. Aynı firma, aynı model. Geçen yıl özellikle mesela birkaç tane oldu. Öyle çok var, yıllardır var. Biz buna alıştık.
Yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz Ayşegül Hanım.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben Alparslan Karacan, Çağlar Çiçekçilik ve Organizasyon İş yeri sahibiyim.
Tam kapanma sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz bir esnaf olarak?
Tam kapanma sürecimiz, yani biz tarımsal ürünler, tohum, bitki çeşitleri olduğu için e, bize yönelik mecbur e, kısıtlama gelme, gelmemesi daha normaldi tabii ki. E, çünkü bizim sulanacak bitkilerimiz falan var. Eğer ölürse tabii bunun önüne geçilmiyor. Daha çok ilerleyen zamanlarda bunun e, daha çok şeyi olacak. İleride sorunlar çıkacak. O yüzden e, şu anki uygulama e, bize yönelik tabii ki iyi görünüyor ama tabii memnun olmayanlar da var. E, biz de tabii ki şu, bazı konularda eleştiriyoruz. Memnun olmadığımız yerler oluyor. Mesela atıyorum ben çiçekçim kapalı olsaydı e, büyük marketler, A V M'ler çiçeği satıyor. Onlara serbest. Biz satamıyoruz. Bizimki burada çürüyor. Çöpe atıyoruz. Ne oluyor? Biz zarar görüyoruz. Biz e, getirdiğimiz ürün, ürün mesela on bin lira zarar ettiysek, çöpe attıysak on binde kalsın yirmi bin lira demek bizim zararımız. Bunu kim karşılayacak? Yani devletimiz tabii ki bu konuda biraz daha hassas ve duyarlı olması e, sonradan sonradan tabii ki daha iyi oluyor. E, tabii görerek, yaşayarak bunları e, tecrübe ediyor devlet de sanırım. Artık e, halk da artık buna ne yapacak bilmiyoruz.
Peki e, bir konuya değindiniz e, işte marketlerin bu tarz ürünler sattığına. Son dönemde biliyorsunuz marketlere bir satış engeli geldi birçok konuda. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla bence aslında doğru uygulama bazı konularda. E, tabii ki insanlar on beş gün idare edecek bir şekilde. E, doğru uygulama derken yani benim sattığım ürünü tabii ki marketin satması haksız rekabete giriyor. Yani benim benim kapatıp sen markette sattırmaya izin verirsen tabii ki etik değil. E, pandemi sürecinde bence doğru karar bana göre. Tabii vatandaşa biraz sıkıntı yaratabilir.
Peki e, bu sadece pandemi sürecinde mi geçerli kalmalı yoksa sürekli böyle olmalı mı?
Ya sürekli derken e, bir kısıtlama getirilse yine iyi olur tabii ki. Sürekli derken sayısı azalabilir. Ya da belirli günlerde satılabilir.
Belki büyük şehirlerde bu çok sorun olmuyordur ama böyle küçük şehirlerde yerel esnafların desteklenmesi daha da önemliyken ulusal marketler sizin önünüzü biraz kapatıyor sanırım.
Evet, evet doğrudur. Tabii ki bizim işlerimizde etkili ulusal marketler. Bizdeki mesela müşterimiz bazıları geliyor ya diyor orada şu fiyat, sizde niye bu fiyat? Tabii onlar bir kere getiriyor ama biz devamlı varız. Biz ayağa hizmet ediyoruz. Bizim e, şimdi onlar gidip görerek alıyorlar ama e, biz hizmet yapıyoruz. Onun sa- sarması var, süslemesi var, e, teslimatı var, notu var, müşteriyle ilgilenmesi var, zamanı var, e, vergisi var, kirası var. Her türlü şey var. Onlar sadece direkt alıyor, satıyor, veriyor ama bizde emek var.
Emek olduğundan dolayı bize tek ürün satıyorsunuz. Onlar çeşit, binlerce çeşit getirdiği için onlara tabii ki rekabet edemiyoruz.
Peki e, dış bugün kapa, tam kapanmanın aslında birinci hafta, birinci, bir hafta bir gün oldu. E, dışarıya baktığınızda yeterli e, derecede uyuluyor mu sizce tam kapanmaya? Denetlemeler nasıl?
Ama denetleme ben her geçtiğimde <clears throat> polisler arada sırada durduruyor tabii ki görevlerini yapıyorlar ama e, bu İçişleri Bakanlığı'nın şeyi uzattığından dolayı galiba suistimal oluyor gördüğüm kadarıyla. E, onu vatandaş artık kendi duyarlı olması lazım. Yani polis de ne yapsın bir şekilde? Hangi birine sorsun? Her durana sorsa trafik karışacak. Evrak isteyecek, herkeste evrak var. Geçici bir şey almış herkes. E-Devlet'ten herkes alamamış. Bazıları mağdur olanlar da var. Ama bence yani ihtiyacı olan çıksın tabii ki.
Özellikle işverenlerin e-devletten, e-başvurudan e, belge alamama gibi bir sorunu oldu bu bir haftalık süreçte. Siz de böyle bir şey yaşadınız mı?
Evet doğrudur. Biz de öyle bir şey yaşadık. Zaten ilk üç gün hiç e, sistemin yoğunluğundan e, giremedik sisteme. Sadece sigortalı çalışanlarımıza izin alabildik. Onlar E-Devlet'ten çıkarabildik. Ama işveren olarak biz alamadık. Bize de e, biz muhasebemize sorduğum, sorduğumuzda dedi ki e, vergi levhası onunla çıkabilirsiniz. Artık öyle yapacağız ya da bir şekilde Cuma'dan sonra göreceğiz bakalım ne olacak.
Artvinli T V ekranlarında izlemiş olduğunuz Sokağın Nabzı programının bugüne sonuna geldik. Herkese sağlıklı, mutlu günler dileriz.